Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ne oynuyoruz? Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale. Bu oyunu oynuyoruz. Allah belasını versin bu oyunun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu oyunu oynamayın, oynattırmayın. Çevrenizdeki oynayan varsa kafalarına sıkın. Evet. Destemize geçelim. Bu desteği oynuyoruz. Evet. Evrimli köstebek mi alsak böyle ya? Bir sikime yaramıyor amına koyayım. Siktir et. Gir. 6. ligdeyim bu arada. Yani 6. Lig de yani böyle az bir şey değil yani. Boru değil yani. Bol şans diyelim. Şöyle bir sus yapalım, konuşmasın o. Babacım köstebeği at. Bak bu cehennem ejderi varsa tam şerefsiz destesi oynuyordur bak. Şerefsiz destesi oynuyor. Bak mega şövalye oynuyor bak. Pezevenk. Tomruğa gerek yok. Bombacı atalım. Pezevenk şey oynuyor. Mega şövalye oynuyor. Kesin bak. Kaçarı yok. Orospu çocuğu bak. Bak bak. O tam bir orospu çocuğu bak. Pezevenk. O çok vurur mu lan? Lan vurma. Orospu çocuğu yeter artık. Abi yemin ederim var ya. Ben diyorum hep. Bak. Yapma işte bunu, yapma. Şu orospu çocuk kartları oynama. Valla Allah'a emanet gidiyoruz da vuruyoruz ama. Vurduk, bayağı vurduk. O iyi vuruyor hala. Evet geldi bizim orospu çocuğu. Şöyle ortaya çekelim. Sonra ana kuleye çekeceğim o pezevengi. Şöyle gel, ananı sikmeyeyim. Adam ol. Ana kuleye git. Böyle sikerler. Şöyle gel. Amına ke. Şöyle Valkyrie atalım. Vurmasın piç. Yoksa gelip vuracak bir tane. Orospu evladı. Döşeyecek bir tane. Anasını domalttım. Bekle. Şu cehennem ejderini görüyor musunuz? Tipini görüyor musunuz? Tam bir orospu çocuğu gibi görüyor musunuz? Ya evrimli bombacı atmak istemiyorum da atacağım mecburen. Şöyle. Lan vur bir tane. Orospu çocuğu. Tam neyse fişekçi aldık, iyi. Ben orada fişekçi alamayacağız diye düşündüm de bayağı hasar yedik oradan. Tamam zehir atalım. Zehire atmaya başlayalım hatta. Yanlış attık zehiri, Allah. Parmağıma sokayım. Zehri doğru atsak daha fazla vurabilirdik. Evrimli Valkür'üm var ve Mega Şövalye'yi her türlü domaltacağım burada ama evrimli ise sıkıntı baba. Evrimli ise atıyorsun Valkür şuraya. Kuleye çekiyor amına koyayım. Tam tecavüz etsin diye kulenin dibine kadar çekiyor anasını satayım. Neyse iskelet atalım. Ya oynayacaksan oyna pezevenk bak, illa köstebek atacağım. Kafasına mega şövalye atmak için bekliyor. Orospu çocuğu. Ben zehiri atarım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bak tam pezevenk diyorum ben. Filmi savunmada evrimli Valkür'de kullanamayız ha. Çok sıkıntı. Tesla atalım. Birinci gelecek zaten kesin. Abi şunu savunsak var ya kurtulduk. Evrimli köstebek de atacağım. Bu köstebek de atacağım bu arada.
Çeksin Valkür. Valkür çek. Amına ke çek Valkür. Amına dingürdüğünü sikim çek. Fişek çok vuracak. Orospu çocuğu vurma. Tamam ananı siktim. O evrimli mega gittiyse sen ananı siktim bu sefer. Fişekçi zehir kardeşim. Tesla. İskelet. Orospu çocuğu tahmin etti herhalde. Tahmin etmedi aslında. Pezevenklik yaptı. Hayır vurma. Vurma! Vurma! Oh oğlum var ya. Yemin ederim ölümden döndük ha. Allah çarpsın. O vursa var ya onu bir şey yapamaz ha. Buzluğu da yoktu ya. Direkt domaltırdı biz yani, öyle söyleyeyim ben sana. At megayı. At megayı. Ananı siktim değil mi? Ananı siktim bence. Vur bir tane oğlum. Ananı seni sik böyle adamsın. Oğlum tek kere sekti. Amını yurdunu sikeyim. Bir kere sekiyormuş la o. He o değişmişti değil mi? Oğlum. Evrim bombacı kullanmayalı var ya kaç ay oldu amına koyayım unutmuşuz ha. Amını yurdunu sikeyim geliyor. Abi 500 canımız kaldı yemin ederim. Oğlum Valkyrie de ölüyor. Şey diyeyim, atak yapalım. Yoksa bu sikecek bizi. Ananı avradını geliyor. Vur lan köstebek. Ananı avradını sikti bizi. Ananı avradını. Abi yenildik. Yo yo çok iyi çok iyi. Siktim değil mi ananı? Ananı siktim beyler. 10 numara oynadık ya. Vallahi var ya. Şöyle bir zehir de attım var ya. Bu siksem bunu savunamaz. Bak. Savunamayacak abi belli yani. Pezevenk piç. Bak binici atıyor. Pezevenk. Ananı siktim. Konuşmayacaksın. Bir daha mega şöyle falan oynama tamam mı? Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz zaten. Bir maç yeterli. Başım ağrıdı. Dediğim gibi bu oyunu oynamayın. Oynattırmayın. Oynayı görürseniz de evire çevire güzelce bir dayak atın. Anladınız siz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.